sekizinci kattaydım. Binam, kendi dairem sekizinci kat, şu an kullanılmaz halde. Adıyaman felaket. Adıyaman bitmiş, şehir kalmamış Adıyaman'da. Allah'tan eşimle oğlum şehir dışındaydı. Bir kızımla beraberdik. Kızımla beraber kaldığımız için iki kişiydik. Çok şükür bize kayıp yok. Ee, Adıyaman Kahta ilçesinde bir sekiz on daire bina yıkıldı. Ee, ama Adıyaman komple gitti, komple. Kız kardeşim var burada. Ve tek alabildiğim hiçbir şey alamadım. Bu kronik kalp hastasıyım, şeker ve tansiyon hastasıyım. Devletten yalnız kronik ve kalp hastası, şeker hastası olan, raporlu ilaçları olanlara bir daha ilaç imkanı versinler. Şu an imkanım vardı, alabildim. beş yüz lira verdim. Her birinden birer paket aldım. Gidecek yerimiz yok, evimiz yok. Mecburiyetten tam buraya kadar geldim. Sağ olsun turizm şirketleri gelen bütün ilgi alakasıyla bize ilgileniyorlar. Allah razı olsun. Her şey Türk milleti için. Uykudaydık, uykuda kalktık. Yatıyor, bir yatıp kalktık, yattık kalktık. Allah'a sığınmaktan başka bir çaremiz yok.
Herkes can pazarı yaşıyor abi. Ölü sayısı çok. Halen göçük altında kalanlar var. Çıkarılmayanlar var. Bir sürü ulaşılmayan göçükler var. Tabii bu şey değil yani sıra sıra veyahut da valilik izniyle bırakılıyor. Çünkü tehlikeli olan göçükler çok. Yani kurtarıcılar da can güvenliği önemli. Ben ne diyeyim, herkes kendi derdine düştü yani. Üstümüzdekiler, başka bir şeyimiz yok. Sadece üst başımızı aldık çıktık. İş yerimiz de öyle, dükkan da öyle, şey, ev de öyle. Deprem anını anlatmak, yaşamak gerekiyor abi. Yaşamakta yapamıyorsun, kaçamıyorsun, bir yere gidemiyorsun. Ben kapının altında durdum. Eşim sağ elimde, kızım da sol elimde. Ama bir hareket edemiyoruz. Bir doksan seneye kadar bir sürdü deprem. Deprem biter bitmez üstümüzle hemen dışarı çıktı. Gece saat dördü yirmi geçe olmuştu. Öyle.
Elbistan'dan geliyorum. Kahramanmaraş Elbistan'da ama Maraş'ta oturuyorum. Elbistan'da o çevrenin hemen hepsi de böyle bu hale geldi. Daha şeyler çok, yani bina altında çık, cesetler çıkmayanlar çok, bakılmayan yerler çok.
Dün duyduğuma göre Rusya'dan geldi bir ekip. Elbistan'daki şeye. Girilmeyen evler çok, acımız çok büyük. Maraş hemen hemen şöyle diyeyim üçte biri yok oldu. Evde o anda çıkamadık zaten. Hep panikteydik. Hatta hanım eşim benim bana şey yaptı. Dedi böyle böyle dolaşma diye. Onlar sakin bir şekilde de. Ben dolaşırken biraz da işte çarpmışım herhalde. Korkmuş falan çarpmışım. Evden evet bunu aldım. Fazla bir şey alamadım zaten. Kuş, kuşu aldım. Dedim bu da bir candır. Bunu taşı yapın diye hiç gözümde zaten bir şey kalmadı. Yani yiyecektir şu bu düşünemiyorsun.